Sen aynı küçük kız kardeşim gibisin. Basit şeyler yüzünden her zaman paniğe kapılıp durur. Bu kolyeyi takma konusuna kafan nasıl karışır gerçekten anlamıyorum. Bu harika bir şey.
Sıradan parlak bir kolye işte, boş ver.
Öyle düşünme. Eğer takarsan aşağıda parlayacaksın inan.
Preeta, ama modası geçmiş.
Geçmiş mi? Baksana, bu eşsiz bir şey. Böyle mücevherlerin asla modası geçmez canım. Sadece Bollywood oyuncuları değil, Hollywood oyuncuları da böyle mücevherler takıyor. Hiç görmedin mi sen?
Gerçekten mi?
Evet. Çok güzel, bence takmalısın.
Evet, haklısın.
Hem de, a bakayım. Ah, bu elbiseyle çok yakışır. Gel deneyelim. Bak, harika oldu.
Bir fikrim var. E sen giysene.
Ben mi? Hayır olmaz. Aa.
E dinle Preeta. Elbiselerimizin renkleri aynı. Takta nasıl duruyor görelim. Hadi lütfen.
E, bak elbisenin yanında tut.
Olmaz, hadi benimle gel. Ah. Lütfen dediğimi yap. Hadi gel.
Ah, ah, ah.
Bir kerecik. Hadi lütfen.
Prensesim hazır mı?
Hayır, e, henüz değil. E, söyle bakalım. Kolye nasıl görünüyor?
Birinin asılmasına acayip sinirlenir. İşin garip yanı biri onu övdüğünde de yine acayip sinirlenir. Hem de çok, görmen lazım.
Karan, sana bir şey sordum, duymadın mı? Hadi gel. Kolyenin nasıl olduğunu söyle. Zamanım tükeniyor.
Dur, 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 dur.
Hemen söyle hadi.
Dur bir dakika. Kritika, bırak da kolyeyi biraz taksın. Kontrol ederiz.
Preeta, biraz daha tak lütfen. Aa, affedersiniz.
Birazcık gevşek. Kolye. Sıkıştırmalısın. Yardım edeyim mi? Lütfen. Teşekkür ederim. Affedersin. Hala gevşek. Biraz daha sıkıştırmalısın. Dur yapayım. Bekle.
Bu arada kolyeyle harika görünüyorsun. Keşke o kolyenin yerinde olsaydım. Uzun boylu hayranım haklıymış. Samimi olmayı sevmiyor. Ama ne yapayım? Çok eğleniyorum.
Affedersiniz. E hadi ama kolyenin nasıl olduğunu söylemedin.
Prita'ya kolyenin güzel olduğunu söyledim. Değil mi? Söylesene.
Harika. Demek Preeta ile sen beğendiniz. Nişanda giyeceğim. Müsaade eder misin? Elbisemi deneyeceğim. Karan, odayı terk et. Elbiseyi deneyeceğim.
Tamam, tamam. Olamaz. Ona dokunmak için tek fırsatım buydu. Olsun. Daha bunun akşamı var. Elbet yapacağım. Senden intikamımı alacağım.
Neyi var bunun? Neden gülümseyip duruyor?
Uyan. Nereye gitti?
Ah, affedersin.
Kritika, sana giymen için bir şeyler getirdim. Prita, sen ne zaman geldin?
Biraz önce.
Bu kolyeyi nasıl takarsın? Çıkar onu.
Anne, e, kolyeyi takacağım. Preeta beğendi.
Çıkar onu. Çabuk. Harika. Harika görünüyor.
Tamam anne. <laughs>
Evet, harika görünüyorsun.
Annem için gelmiştin değil mi? Git. Seni bekliyordur.
Prita, gidiyor musun? Sakın söylediklerimi unutma, olur mu? Fazla zamanımız yok. Bir an önce Rişap'la konuşup bana cevabını söyle. Hı?
Raki,
Ee, Karina.
buraya gelir misin?
<laughs>
Bayan Luthra iyi biri. Rişab'a çok değer veriyor. Fakat Karina hemen sinirlenebilen biri. Ama Kritika'ya gelince çok iyi biri oluyor. Kolyeyi nasıl da mutlu taktı. Saçını düzeltiyordu, kıyafetini seçiyordu. Belki de anne çocuk bağı budur. Aile bağı gibi işte. Biri olmadan diğeri eksiktir. Birbirlerine çokça değer verirler. Her ne olursa olsun birbirlerini hep kollarlar. Bu dünyadaki en güzel bağ. Benim de annem var. Başı çok büyük bir dertte. Ama ben ona hiç yardım edemiyorum. üç yüz bin rupiyi nereden bulacağım ben? Daha kendime bakacak param bile yok. Pragya. Pragya'ya anlatırsam eminim bir şeyler yapar. Annem Pragya'ya bizden bahsetti mi acaba? Dikkat etmeliyim. Ah, lütfen telefonunu aç ne olur.
Bıktım artık şunun telefonlarına bakmaktan. Delireceğim. Sonunda telefonu kıracağım. Bu da kim şimdi? Alo.
Alo? Ah, Pragya mı?
Sen kimsin?
Ben, ben Preeta. Ah, Pragya sen misin?
Hayır, Pragya evde değil. Ne zaman döner bilmiyorum. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ah, hayır, bekle lütfen beni dinle. Ah, durum çok acil. Pragya'ya annemden bahsedecektim. Yani şey, düğün salonu sahibi olan kadından. Ah, kredi için üç yüz bin rupi gerekiyor. Parayı ödeyemezse salon mühürlenecek.
Hadi ya. Yani e, üzüldüm. Ne, ne kadar paraya ihtiyacı var?
üç yüz bin rupi. Fazla zamanı yok. Bir hafta kaldı. Eğer ödeyemezse başı belaya girer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.